Günaydın, yeni bir günden herkese selamlar. Şimdi kahvaltı alacağız. Ortam çok sessiz olduğu için sessiz konuşuyorum. Dün kamerayı kapattığım zaman hemen yan tarafta göstereceğim zaten. Tekne turunu satın almıştık. Şimdi tekne turuna gideceğiz kendi arabamızla. Saat kaçtaydı tekne turu?
9.30'da.
9.30. Şu an saat biraz önce gösterdim zaten 8:15. Bir kahvaltı yapalım. Güzel. Daha sonra tekne turuna gideriz.
Çevir hemen fiyat verelim.
Bence arabada verelim. Bir kahvaltımızı yapalım. Saçım başım da çok kötü. Sonra hemen artık arabaya biniyoruz. Hazırız. Kahvaltımızı aldık. Omlet istemedik. Hemen haşlanmış yumurtamızı yiyeceğiz. Ve yola çıkacağız. Kaç dakikamız var aşkım?
Aşkım 20 dakika içinde çıkmamız lazım.
Çıkmamız lazım. Tamam, rahat çıkarız. Bize afiyet olsun. İlk gün kahvaltısı böyle oldu. Gayet basit. Şimdi bol yeşillik yiyeceğim. Böyle limon sıkacağım. Yumurtamı da yiyeceğim ve yüzmeye hazırım. Ne damlamış olabilir ki ya?
Buradan bir şey düşmüş.
Bir şey düşmüş değil mi? Tertemiz arabamıza. Ve bayağı yukarıya da damlamış Burak. Ama Dory'nin kaldığı manzara da muhteşem. Gölgeliği güzel. Kaldığımız yer burası. Hemen yan tarafında tekne turlarının satıldığı küçük bir ofis vardı. Biz oradan dün Suluada tekne turunu satın aldık. Birazdan detayları vereceğim zaten. Arabaya bir yerleşelim. Günaydın. Şöyle bir günaydın diyelim ya enerjik bir şekilde. Günaydın aşkım.
Günaydın.
Günaydın. Biz şimdi Adrasan'a doğru gidiyoruz. Dün aşırı yol yorgunuyduk. Yemekten sonra oraları çektim zaten. Kameramın şarjı bitti. Ben de çok zorlamadım. Zaten otelden de dışarı çıkmadık. Çayımızı aldık. Laptopumu aldım ve edit yapmaya başladım ben. Ondan sonra da çok erken uyuduk zaten, değil mi?
Evet, bayıldık.
10 gibi odaya geçtik. 10.30 gibi de uyuduk. Yol bizi aşırı yordu. Trafik zaten ayrı bir yordu. Evet, neyse hemen zaten ofisi gösterdim size. Kaldığımız bungalovun hemen yanında bir satış ofisi var zaten gördünüz. Oradan biz Suluada tekne turunu aldık. Kekova tekne turu vardı. Suluada'yı biz aldık.
Kekova Tekne Turu vardı, Suluada vardı, Kano vardı, Yanartaş vardı.
Kano vardı. Evet. Oralara seyahat vardı. ATV vardı.
ATV turu da vardı.
Bir şey daha vardı. Adalar yok, koylar turu vardı.
Olimpos koyları.
Evet, Olimpos koyları turu vardı. Fiyatlandırması farklı farklı. Biz Suluada tekne turunu seçtik. Tekne turunun fiyatını hemen söyleyeyim mi aşkım?
Evet.
500 TL. Kişi başı.
Arabasız 500 TL.
Şöyle arkadaşlar hemen anlatayım.
Mecbursun zaten.
Evet. Tekne turu 500 TL ama içerisinde şu var. Sizi kaldığınız otelin bungalovun önünden alıyorlar. Akşam yine bungalovun önüne bırakıyorlar. Yani araçla gelmediyseniz, ki araçla gelmek zorunda değilsiniz. Burada araca ihtiyacınız da yok zaten. Araçla gelmediyseniz bu turlardan satın alabilirsiniz ve kaldığınız bungalovun önünden sizi alıyorlar. Aslında fiyat o yüzden 500 TL. Ama biz 500 TL ödemedik, biz 400 TL ödedik. Çünkü kendi aracımızla gideriz dedik. Çünkü 15 dakikalık bir mesafe var. Olympos'a inerken yol ikiye ayrılıyor sahil anlamında. Hemen sol taraf Olympos'a dönüyor, sağ taraf Adrasan sahiline dönüyor. Tekne turlarının neredeyse hepsi Adrasan sahilinden kalkıyor. Evet, vereceğim bilgiler bu kadar. Bugün de birazcık zaten etrafı gezeriz sizinle tekne turundan sonra. Burada çok bir şey yok arkadaşlar. Yani böyle tatil beldesi çarşısı beklemeyin, değil mi?
Onu da akşam gösterir zaten. Tek sokak.
Akşam evet, detaylı bir şekilde bir caddesi var zaten, bir tane sokağı var. Detaylı bir şekilde Burak'ın da söylediği gibi gezeriz. Adrasan sahile geldik şimdi. Tüm tekne turları buradan kalkıyor. Muhteşem bir manzarası var buranın. Gerçekten şöyle bakın, iki dağın arasında çok kocaman bir koy diyebiliriz buraya. Şu dağın arkası Olimpos sahildi. Dün oradaydık. Şurayı geçtik, Adrasan sahile geldik. Birbirine çok yakınlar zaten. Asıl yerleşim yeri zaten Adrasan. Burada bir sürü butik oteller de var. Kamping de yapabilirsiniz. Butik otelde de kalabilirsiniz. Bungalovda da kalabilirsiniz. Olympos'ta sadece bungalov var ama. Evet, bizim şimdi teknemiz yalın ayak. Oraya doğru geçiyoruz. Saat kaç aşkım? 9.30 ama hiçbir zaman 9.30'da hareket etmez bu tekneler zaten. Evet, en güzel seyahatin en güzel kısımlarından bir tanesi bizim için. Mutlaka bu tarz beldelerde tekne turlarına katılın. Private turlar vesaire de var. Böyle bizim gibi katıldığımız küçük tekne turları da var. Ama daha büyük tekne turları da var.
Tabii o konseptli olanlar işte.
Konseptli aynen. Biz yani 500 kişilik böyle dıptıs dıptıs turlar diyorum ben onlara. Onları sevmiyorum. Çok müzik oluyor. Bu daha sakin, daha böyle az kişili. Maksimum şimdi burada 20 kişi falan olur değil mi?
25 ya da.
Her zamanki tekne turlarımızdan biraz daha küçük zaten burası.
Evet. 20-25 kişilik tura katıldık şimdi biz. Ama isterseniz siz 6 kişilik turlar falan da var. Onlar private turlar, özel turlar. Onlara da katılabilirsiniz. Ama böyle ideal. Çok da müzik de olmuyor zaten. Güneş de bayağı yakmaya başladı. Yol boyunca size manzaraları göstermeye çalışacağım. Tüm gün zaten beraberiz. En önemli ve en güzel anları göstermeye çalışacağım. Bir de çok rüzgar olacak. Yani kamerayı açsam ve konuşsam bile çok fazla duyulacağını sanmıyorum ama rüzgarın olmadığı anlarda, en azından koylarda durduğumuz anlarda bilgilendirme yapacağım.
Durduğumuzda mola yerlerinde.
Adaya fotoğraf çekilmek için indik şimdi. Burada 1,5 saatlik zaman verdiler bize. Tekneler burada. Şimdi adanın arka tarafına doğru yürüyoruz fotoğraf çekilmek için biz. Daha sonra denize gireceğiz artık. Arkadaşlar tam olarak burada fotoğraf çekildim şurada. Burası muhteşem bir yer. Deniz çok güzel. Çok güzel bir koy. Burası Türkiye'nin Maldivleri diye geçiyor zaten. Eğer yolunuz Olimpos'a, Adrasan'a düşerse buraya mutlaka uğramanız gerekiyor. Burada ünlü yabancı Türk markaların fotoğraf çekimleri yapılıyor. Özellikle böyle mayo, bikini fotoğraf çekimleri burada yapılıyor. Kumunun güzelliğinden dolayı, renginden dolayı Türkiye'nin Maldivleri olarak geçiyor. Biz de şimdi fotoğraf çekildik. Biraz deniz keyfi yapalım Burak'la. Burak girdi, arkasından ben gireceğim şimdi. Evet, artık denize girelim. 11.30-12 arasında da öğle yemeği molası varmış. Biz balık tercih ettik. Balık ya da tavuk tercih edebiliyorsunuz. Şöyle biraz tuzumuzu attık. Şimdi yemeğe iniyoruz. Balık seçtik. Balık ya da tavuk seçeneği vardı. Ben denizde balık yemeyi çok seviyorum. İlk durağımız burasıydı. 1,5 saat kadar falan kaldık. İkinci durağa yine adanın etrafından dönüp başka bir koya daha gideceğiz. Şimdi yemeğe inelim beraber. Ve menümüz makarna, börülce galiba. Evet, salata ve balık. Çok severim. Hepsi en sevdiklerim. Ağzım sulandı, bize afiyet olsun. Manzaramız burası. Aşağısı bayağı doluydu. Biz de yukarıda yiyelim dedik. İkinci yüzme durağındayız. Suluada'nın arka tarafına geldik şimdi. Böyle bir koy. Şimdi hemen gözlüğümü yanıma alıyorum ve su altını keşfetmeye iniyorum. Kesin böyle renkli renkli balıklarla karşılaşacağımı düşünüyorum. O zaman hemen suyu keşfetmeye.
Biz geldik, saat 5 civarı şu anda. Bizim teknemiz şurada bir yerde. Evet, yalın ayaktı. Bayağı memnun kaldık. Yemekleri de çok lezzetliydi. Tüm tekneler geldi bu arada. Koya yanaştılar. Burası tekrar söylüyorum Adrasan. Biz şimdi arabaya doğru geçiyoruz. Artık otele gideceğiz, bir duş alacağız ve akşam yemeğini yine otelde yiyeceğiz. Beni Instagram'dan takip ediyorsanız eğer güncel paylaşımlarımı görüyorsunuz demektir. Bugün de mesela bir sürü story attım. İnşallah takip ediyorsunuzdur. Arabaya doğru geçelim. Kapatıyorum kamerayı. Bayağı sıcak. Otelde tekrar görüşürüz. Odaya geldik, hazırlandık, mis gibi duşumuzu aldık. Ben de şöyle bir tulum giyindim. Çok karışıktı, oda gösteremedim zaten, çok dar. İlk girdiğimizde de görmüştünüz zaten. Valizleri falan da açınca böyle tam karışık oldu. Şimdi çardakların oraya doğru gidiyoruz. Belki bir Reels çekerim. Ne diyorsun? Ben Olimpos ruhuna hazırım.
Evet.
Saçlarımla. <laughs> Saat...
Şu an çardakta oturmaya kazandınız.
<laughs> Aynen. Saat 8'de yemek var. Bir yemeğimizi yeriz, beraber gezeriz. Akşamüstü gezmesi yaparız. Bir kahve içmeye ya da bira içmeye gidebiliriz. Bakacağız. Ortam çok güzel yine. Biraz dinlenelim. Deniz yorgunluğu var. Bir tık da acıktık tabii. Yemek hazır olana kadar biraz yürüyelim dedik. Hem de böyle bir magnet falan bakalım dedik. Size de göstereceğim. Yani çok fazla yapılacak aktivite yok burada. Zaten her pansiyonun ya da bungalovun kendine ait bahçesi var ya da restoranı var. Oralarda hani bir şeyler yiyip içebilirsiniz. Zaten kendi geldiğiniz bungalovda da böyle bir şey olacağı için tekrar bir gereksinim duymuyorsunuz açıkçası. Bizim geldiğimiz bungalovda ekstra böyle güzel bir şey oldu. Aldığım zaman kahvaltı artı akşam yemeği olarak almışım. Hatırlamıyordum. Akşam yemeği bonus oldu. Yoksa çıkıp başka bir yerde yiyecektik.
Aynen, yemeğe çıkmadık yani.
Evet. Yemeğe çıkmadık. Bizim için de iyi oldu. Size yapılacakları biraz göstermeye çalışacağım burada. Mesela yemenizi tavsiye ettiğim bir şey var. Kavun içi dondurma. Burada yiyebilirsiniz. Bayağı meşhur. Eğer zamanındaysa Hint incirli dondurma yiyebilirsiniz. Yol boyunca böyle bungalovlar ve biraz önce bahsettiğim gibi onların restoranları var. Şerif de buranın ünlü bungalovlarından bir tanesi. Aynı zamanda restoranı da var. Dışarıdan restoranına da gelebiliyorsunuz. Sağ tarafımız boş. Dün göstermiştim, nehir vardı. Nehrin devamı şu anda geliyor sağ taraftan. Şu anda tüm mekanlar sol tarafta kalıyor. Biz de 2 sene önce geldiğimizde şuradaki Base Bungalow'da kalmıştık. Bungalovlar arka tarafta, ön taraf restoran. Şöyle birazcık yakınlaşayım, hatta göstereyim.
Mesela şimdi buraya gireceğim. Maymun diye bir yermiş. Magnetleri de var. Bir bakalım. Şöyle takılar falan da var. Efendim hayatım.
Bir şeyler buldunuz mu?
Ya magnet bakıyorum. Şu güzelmiş Burak bak. Değil mi?
Evet.
Hoşmuş.
Mesela bizim burada aldığımız ağaç üzerine oyma, ağaç üzerine şeyler vardı.
Aldığımız biz aynen.
Onlardan bulabilir miyiz acaba?
Şu var. Biraz daha bakınalım. Ama bu da var. Bu da güzel aslında.
Evet.
Ve bir dondurmacı da önereyim size. İsmi neymiş aşkım?
Santana.
Santana. Şöyle salıncaklarda dondurmanızı yiyebiliyorsunuz. Sadece dondurma yok. Kahve, waffle, filtre kahve. Evet, şunlar cheesecake. Şurada yazıyor zaten. Çok güzel. Biz geçen geldiğimizde de burada yemiştik. Kavun içi dondurması Olympos'ta bayağı meşhur. Siz de burada deneyebilirsiniz. Santana'yı bir kenara kaydedebilirsiniz. Teşekkürler. Sen de istersen ejder alalım.
Bir top da ejder.
Onu da deneyelim. Şurada oturuyoruz şimdi. Şurada salıncağa oturdum. Ve yemekten önce bir top dondurma biz de yiyelim dedik. Daha yemeğe var çünkü bir saat kadar. Ben şimdi burada şey diye geçiyormuş, kaktüs diye geçiyor. Adana'da Hint inciri diyen de var, dikenli incir diyen de var. Akdeniz bölgesinde üzerinde dikenleri olan bir incir çeşidi.
Ye bakalım.
Ejder. Bu ejder.
Evet.
Güzel. Evet. Bu da kaktüs. Aslında neden kaktüs diyorlar biliyor musun aşkım? Bir kaktüs çeşidinde yetişen bir meyve bu. Üzerinde de dikenleri var.
Burada kaktüs geçiyor.
Hı hı. Meyvenin üzerinde de dikenler var ama tadı çok lezzetli. Adana, Antalya buralara yolunuz düşerse <laughs> meyvenin kendisini de deneyin.
Aç bakalım.
Çok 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 güzel.
Hadi go away.
Öde.
Ödedim.
Ne kadarmış?
Topu 25 lira.
Salıncaktan kalkmak istemiyorum ama ben. Çok güzel. Evet, buranın konsepti bu. Ben de saçlarımı bilerek bugün böyle yaptım. Çünkü burada herkes böyle örgülü ve rastalı saçlı. <laughs> Değil mi aşkım?
<laughs> Yani buranın genel tarzı bu.
Burak çok hoşlanmıyor rastalı saçlardan.
Hani
Evet. Tarzı bu. Ben de böyle buranın tarzına bir gönderme olsun diye böyle saçlarımı bugün böyle yaptım. Nasıl olmuş, beğendiniz mi? Ben çok beğeniyorum ya böyle olunca saçlarım. Adana'da da bazen yapıyorum, örüyorum böyle. Ama şunu takmıyorum.
Bugün de bir tulum giyindim. Trendyol'dan aldığımız tulum çok rahat. Bir ayna bulsam göstersem aslında çok güzel olur ama boy aynası yok hiçbir yerde.
Motor var.
Ve Olympos'ta tatil beldelerinde görmeye alışık olduğumuz bir çarşı kültürü yok. Çünkü burası bir antik kent girişi aynı zamanda. Ormanın içerisinde sessiz sakin bir yer. Böyle çarşı olsun, cıvıl cıvıl olsun diyorsanız yine Olympos'a yakın iki sahil daha var. Bugün tekne turuna çıktığımız sahil Adrasan ya da Çıralı tarafına geçebilirsiniz. Oralarda böyle çarşı dediğimiz olay var ama burada yok. Burası böyle biraz önce gösterdiğimiz gibi dümdüz ağaçlıklı bir yol ve sağlı sollu bungalovlar var. Otelde yemeğe geçmeden önce hemen yol üzerinde bir öneri daha vereyim. Kunduz Beaver Coffee Shop. Burada daha önce biz kahve içmiştik. Gayet keyifli bir ortamı var. Üçüncü nesil kahveci. Evet, buraya da uğrayabilirsiniz geldiğiniz zaman. Bakın mesela kaldığımız bungalovun tam karşısında şöyle ucu görünen, şurada parmağımla işaret ettiğim bir kalıntı daha var. Ve çok yüksek bir dağ bu da. Tam dağın karşısındayız zaten. Şuradaki kalıntıyı görüyor musunuz? Olympos'un da bu yüzden olayı bu, doğası bu. Ormanlığın içerisinde kocaman bir alan ki zaten bu doğayı bozmamak için herhangi beton bir yapıyı bulamazsınız burada. Lüks bir otel de beklemeyin burada. Tamamen bungalov odaklı. Pansiyon, bungalov ya da tree house şeklinde isimlendirmeler vermişler. Ama hepsinin konsepti aynı. Buranın doğasına uygun bir şekilde tamamen ağaçlardan yapılmış ağaç evler var. Dediğim gibi beton yığınları burada beklemeyin. Akşam yemeğine de az kaldı. Şimdi yemeğe beraber geçelim. Bakalım bugün menüde ne var? Şöyle bir çardağa oturduk şimdi. Çünkü burada priz var. Dün de şu karşıdaki çardakta akşamı geçirmiştik. Barı var. Çardaklar bayağı geniş. Tam karşıda şimdi yemek hazırlığı yapılıyor. Çok az kaldı. Yemek kokuları gelmeye başladı.
Sanırım balık var.
Ya.
Bilmiyorum sanki.
Balıklı bir şey gibi.
Balık kokuyor sanki.
Bakalım. Balık alalım. Bugün teknede de aynı menüyü yedik de o yüzden. <laughs>
Tekne gibi öyle. Ama çorba yoktu teknede.
Aynen. Evet, çorba istiyorum ben de şimdi. Elinize sağlık. Ay, bugün karpuz varmış. Karpuzu çok severiz. O yüzden şöyle tatlı niyetine Bugün teknede yediğimiz menünün çok benzeri.
Evet, şansa bak.
Ama farklı olarak şey var. Deniz börülcesi var.
Böylece çok güzel bu arada. Ben tadına baktım bir.
Ben bolca aldım. Burak tadına bakmış. Yani çok benzer. Bir de farklı olarak şehriye çorbası var. Karpuzumuzu tatlı niyetine aldık. Evet, ikinci günün yemeği. Bize afiyet olsun.
Afiyet olsun bebeğim.
Herkes yemeğini yemeye devam ediyor. Akşam ortam bu şekilde. Dün göstermemiştim size. Biz biraz önceki çardağa tekrar geldik ve karpuzumuzu burada yiyelim dedik. Tatlı niyetine. Çatal almıştım. Şimdi Burak bıçak getirdi. Otelden dışarı çıkınca da yapacak bir şey olmadığı için, buranın konsepti bu olduğu için biz de burada takılıyoruz. Ama belli bir noktadan sonra böyle bir odaya geçeyim de uyuyayım hissiyatı var. Lezzetli mi karpuz?
Bence lezzetli.
Okey, lezzetli karpuz severiz. Belli bir noktadan sonra uykunuz geliyor çünkü aşırı huzurlu. Değil mi aşkım?
Evet yavrum.
Tam dinlenme tatili.
Erken uyuyacağım bugün.
Vallahi kafa tatili. Ama 2 günden fazlası bizim için no. <laughs> 2 gün ideal. Biz hala çardakta oturuyoruz. Saat 11'e geliyor. Ben de video aktarımını yapıyorum. Ondan sonra artık odaya geçeceğiz. Ve yarın sabah artık yeni bir gün kahvaltımızı yaptıktan sonra yeni rota belirlenecek. Videoyu burada kapatmıyorum. Yarın sabah da zaten burada kahvaltı yapıp ondan sonra çıkacağız. Yolda da zaten bir sohbet ederiz. Genel bir toparlarız. Burayla alakalı düşüncelerimizi tekrar söyleriz. Fiyatları tekrar toparlarız. Ve videoyu o şekilde kapatırız. Yarın sabah tekrar görüşürüz. Tatilimizin ikinci gününden, ikinci sabahından herkese günaydın. Biz çok erken kalktık. Bilgisayarda işlerim vardı. Onları hallettim. Kahve içtik. Burak şu anda çardakta şöyle görünüyor zaten, yayılıyor. Artık kahvaltı alalım dedik. Saat 7 gibi falan buraya oturduk. Saat 9.30 olmuş. Hatta 9.30'u da biraz geçti. Birazcık geç kahvaltı yapalım dedik. Çünkü burada son günümüz, son sabahımız. Kahvaltımızı yaptıktan sonra valizleri artık arabaya yerleştireceğiz ve Kaş'a doğru hareket edeceğiz.
Evet, kahvaltımızı alalım mı artık aşkım?
Evet bebeğim, seni bekliyorum.
Evet, Burak da beni bekliyordu. Bilgisayardayım, edit yapıyorum. Böyle boş zamanlarımı kahve içerken değerlendiriyorum. Şimdi dün de göstermiştim zaten. Açık büfe kahvaltı var. Oradan bir kahvaltı tabağı hazırlayalım şimdi kendimize. Kahvaltımızı yapalım ve artık Burak yavaş yavaş <laughs> valizleri arabaya yerleştirirken <laughs> arabada işi var.
Evet. Benim arabada işim var.
Ben de vlogun son kısmını hallederim diye düşünüyorum. Daha sonra da yola doğru çıkarız. Şimdi bir kahvaltı alalım hadi. Edite devam ediyordum. Hemen sağ tarafa kaydık. Yine gayet böyle basic bir tabak oluşturduk. Zaten çok da bir seçenek yok değil mi aşkım? Çok böyle ev kahvaltısı gibi. Omletimizi yaptırdık. Kahvelerimizi bir tur daha içer miyiz yola çıkmadan önce?
Bir kahve daha içeriz.
Bir kahve daha içeriz.
Sonra ben araba yerleştireceğim.
Tamam, ben de editin son halini yaparım o zaman. Kahvaltımızı yaptık, odaya geldik, son hazırlıkları yaptık, valizleri kapattık. Burak valizleri şimdi arabaya taşıdı, arabayı yerleştiriyor. Ben de dişlerimi fırçaladım. Artık onun yanına doğru geçeceğim çünkü check-out yaptıracağız. Ödemeyi yaptıktan sonra artık otelden çıkış yapıyoruz. Sizi tekrar arabada açarım ve ödemelerle alakalı ve buradaki harcamalarımızla alakalı sohbetimizi orada yaparız. Şöyle dün akşamki tulumumu giyindim ben de. Çünkü aşırı rahat ve yolculukta da çok rahat edeceğim. Altında da bikinim var zaten. Çünkü Kaş'ta otele yerleşmeden önce şimdi hemen beach'e gideceğiz. Beach'ten sonra artık otele yerleşeceğiz. Ve yeni bir vlog bizi bekliyor. Tekrar görüşmek üzere. Burayı özleyeceğiz. Ve arabadayız. Çıkış yaptık. Hoşça kal Olympos. Tekrar görüşmek üzere. Çok güzel bir kafa dinleme tatiliydi. İyi ki ilk noktamızı burayı tercih ettik bence.
Aynen.
Çünkü çok yol yorgunuyduk ve muhteşem dinlendik. 2 gece 3 gün konaklamaya 2800 TL ödedik şimdi biz. Zaten şimdi kağıtta elimde, birazdan size de göstereceğim. Ben aldığımda unutmuşum. Normalde bu tarz yerler oda kahvaltı oluyor ama biz akşam yemeğini de almışız.
Evet, o güzel oldu mesela. Akşam yemeğine dışarıda hiç çıkmadık.
Evet.
Dışarıda yemedik. Ona para harcamadık yani.
Evet. 2800 TL hem sabah kahvaltısı hem de akşam yemeği dahil oldu.
2 gece 3 gün.
2 gece 3 gün, evet. Biraz önce son kahvaltımızı da yaptık. Artık check-out'u da yaptırdık. Çıkış yaptık. Konaklama dışında yediklerinizi, içtiklerinizi oda numarasına yazıyorlar. Evet, sabah kahvaltı ve akşam yemeği var ama öğlen acıkırsanız ve bir şeyler yemek isterseniz de alternatif var. İşte hamburger falan gördüm mesela ben. Ya da böyle bowl tabağı falan yapıyorlar. Alternatif var öğle yemeği için de. Biz zaten öğlen otelde olmadığımız için bir şey yemedik ama bir şeyler içtik. Su var bolca. Çay içmişiz 2 tane. Ve ben bir tane dün akşam Nescafe içmiştim. Alkol almayı tercih etmedik ama isterseniz alternatif olarak o da var. İçebilirsiniz. 2800 TL konaklama haricinde içeride de 170 TL harcamışız içeceklere.
Aynen.
Gayet güzel.
Sular 10 lira, sıcak içecekler de 30 lira.
Evet, sular 10 lira, çay 10 lira.
Ha, çay da 10 lira mıymış?
Evet, çay da 10 TL.
Normal.
Nescafe 30 TL, diğer içecekler 30 TL, sıcak içecekler.
Fiyatlar normal yani gerçekten. Toplamda biz otele şimdi biraz önce 2970 TL ödedik. Çok uygun.
Evet.
Akşam yemeği de dahil çok uygun. 2970 TL. Onun dışında ekstra dün zaten biliyorsunuz tekne turuna gittik. Kişi başı 400 TL'den 800 TL. Biz aracımız olduğu için 400 TL ödedik. Aracımız olmasaydı otelin önüne kadar servis geliyor, sizi alıyor. Ona da 500 TL ödüyorsunuz kişi başı. Yani 100 TL de aslında getir götür servis ücreti ödüyorsunuz diyebiliriz değil mi aşkım?
Evet aşkım.
800 TL o. Ekstradan biz müze kartımızı da burada yeniledik. Hani onu saymaya gerek yok. Sizin zaten müze kartınız varsa hali hazırda. Bizim geçen seneden müze kart süremiz bitmişti. Onu da burada kapıda yenilemeyi tercih ettik. 60'ar TL'de o 120 TL. Toplamda 4000 TL gibi bir harcama yaptık 2 gece 3 gün için. Şimdi artık yola çıktık. Olympos'u arkamızda bıraktık ve Kaş'a doğru hareket ediyoruz. Bundan sonraki videoların devamı için lütfen abone olmayı unutmayın. Lütfen abone olun arkadaşlar. Kanalıma lütfen abone olun. <laughs>
Evet arkadaşlar, desteklerinizi biz anca böyle görebiliyoruz. Lütfen abone olmayı unutmayın.
Vlogların devamı için lütfen abone olun ve bildirim butonunu açın. Beni inşallah Instagram'dan da takip ediyorsunuzdur. Orada güncel paylaşımlar yapıyorum zaten. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı da lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hadi Kaş vloguna gelin. Takipte kalın.